En taze fantalarımı şimdi içeceksin Catnap, hiç merak etme. Şu boş şişeleri şöyle bir atalım.
Miu, fazla vaktim yok.
Merak etme, şimdi gelir fantaların.
Miu, çok leziz görünüyorlar. Ana ne kadar güzel fantalar. Ben de istiyorum, ben de. Miu, bunlar benim zombi baba.
Ay ay ay! Ne oluyor orada? Hey zombi baba, sana satışım yok, git buradan.
Hey, ama bana hani satacağını söylemiştin.
Catnap, buyur fantalarını tazeyle içebilirsin.
Çok leziz görünüyor.
Burcu yüz yirmi sekiz T L.
Buyur bakalım. Miau, çocuklara bu fantaya bayılacak.
Sen daha gitmedin mi be adam? Yürü gitsene, senin yüzünden gelecek olan müşteri de kaçıyor.
Dur Bereste Patapim, lütfen bak sana bir fikrim var. Elimde bu malzemelerle fantalarına yeni bir tat katabilirsin. Hem daha büyük fantalar üretmek istemez misin?
Ee, daha büyük fanta mı?
Bak şimdi izle beni. Önce titanyumu gönderiyoruz. Ondan sonra bu turuncu fanta aroması ve bu şişe.
E ben de bunları yolluyorum zaten üretmek için. Beni mi kandırıyorsun?
Sen daha hiçbir şey görmedin. Şimdi büyük fanta gelecek. Hayatında ilk defa o kadar büyük bir fanta görmüş olacaksın.
Anya, o fantanın büyüklüğü de ne öyle?
Bu fantayı git şimdi beş yüz liradan sat.
Kusura bakma zombi baba, başta sana hiç güvenmemiştim ama şimdi evcilleştirdin beni. Teşekkür ederim, sana her istediğini veririm.
Ben senden bir şey istemiyorum. Sen benim dediklerimi yap yeter. Gel şimdi benle diğer anomali İtalyan brainrotları da evcilleştirmeliyiz. Daha senin gibi dört tanesi var la. Baba baba. Ne oldu oğlum? Ah, aradığımız ikinci anomaliyi buldum. Takip et beni. Ne çabuk oğlum ana, daha ben zor zoruna Bereste Patapim evcilleştirebildim la. Ana, bu anomali otobüsü baba. Diğerlerine hiç benzemez. Çok zor evcilleşmesi.
Ana, gördüm.
Arkadaşlar sanırım şu anda Ego durağında yolcuları topluyor. Hadi biz de yolcuymuş gibi gidelim. Yolculuk nereye?
Ölüme.
<laughs> Kardeş, bizim acilen hastaneye gitmemiz lazım. Hastamız var.
Doydu Dogman, atla otobüse.
Ee, tamam tamam, atlıyorum hemen. Bizi burada bırakıp gidemezsin diyorum sana anomali otobüsü. Sana hastamız var dedik o kadar. Hı? Sıradaki durakta durdu.
Gel frontman, gideceğin yere götüreyim.
<laughs> Frontman, sen otobüse binecek kadar düştün mü la?
Kapat çeneni zombi baba. Arabamla gitseydim arkama elli araba yapışırdı. Ne yapabilirim oğlum? Gözden uzak olmalıydım.
Anomali otobüsü madem frontman'i bindiriyorsun bizi niye bindirmiyorsun la?
Siz otobüsüme binmeye layık değilsiniz.
Ne diyor bu zombi baba? Anlamadım ama bizi bindirmeyecek kesin.
Basın gidin lan.
<laughs>
Acelem var, beni hızlıca götür tamam mı anomali siyah otobüsü? Hiç merak etme. Çok hızlı bir şekilde götüreceğim seni. Ha? Yolu kapatmışlar. Hırsızlar! Sonunda seni yakalayabildik anomali siyah otobüsü. Çabuk, cebinde kaç paran varsa hemen ver.
Yoksa burada yere gidemem.
Benden size bir kuruş para çıkmaz. Çekilin lan. Yakalayın şunu. Hayır, bu olamaz. Bunlar ciddiymiş. Şaka yapıyorlar sanıyordum. Yardım edin lütfen.
Of, anomali otobüsünde evcilleştiremedik. Bu çok kötü oldu.
Yardım et bana, yardım et.
Hey, yardım mı istiyorsun? Biz yardımı geri çevirmeyiz la.
Ne oluyor lan? Bunlar da nereden çıktı? Bizim derdimiz anomali otobüsüyle sen de değil zombi baba.
Ama bizim arkadaşımıza bulaştın.
Yettim zombi baba, yettim. Onları bana bırak kanka.
Sen de geber.
Hayır! Bunun bedelini ödeteceğim sana.
Anomalisi otobüsü. İyisin değil mi?
Özür dilerim zombi baba. Ben başında sizi otobüsüme bindirmemiştim. Affedebilecek misin beni?
Eğer evcilleşirsen olur.
Tamam. Ne istersen yapacağım. Sağ ol. Hayatımı sana borçluyum.
Hadi çocuklar atlayalım anomalisi otobüsüne, gelin, vaktimiz az. Ee, ah, anomalisi otobüsü otobüste pek rahatmış la.
Ana bu kadar rahat olacağını düşünmemiştim. Benim otobüsüm hep rahattır çocuklar. Ha? Ne oluyor be? Bu hırsızlar ölmemiş miydi? Sizin hala burada ne işiniz var?
Sen bizi hırsız babamızı öldürdün la. Biz de seni öldüreceğiz. Yürümeye devam et anomali siyah otobüsü. Neredeyse son durağa varmak üzereyiz.
Anomali siyah otobüsü! Nerede kaldın sen? Senin yüzünden gideceğim yere geç kaldım. Yolda gelirken başıma neler geldi haberi var mı senin Jason? Canımı zor kurtardım. Son durağa geldik, inin.
Jason, bu kadar sinirlenme lütfen. Zaten şu anda çok önemli bir işin ucundayız. Daha sonra seni anomali otobüsü bırakır. Hadi çocuklar, diğer anomali İtalyan brainrotları da bulup evcilleştirmeliyiz. Arkadaşlar, siz burada mıydınız? Hoş geldiniz. Biz de anomali İtalyan brainrotları bulmaya çalışıp evcilleştiriyorduk. Evet. Lütfen yardım edin bize. Anomali İtalyan brainrotları evcilleştirebilmemiz için. Şimdi videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Şimdi kontrol ediyorum. Ana, herkes videomuzu beğenmeye başlamış, abone olmaya başlamış. Çok teşekkür ederiz. Ana, şimdi sıradaki anomali İtalyan brainrot. Aha da şu gördüğünüz korkutucu evin içinde, değil mi?
Kanka, o evin içinde Lysok Sekolah var ve çok korkutucu ve çok yabani. Evcilleşmesi imkansıza yakın.
Denemekten başka çaremiz yok. Beresti Patapim, biz şu anda dört kişiyiz. O tek kişi.
Öyle deme zombi baba. O çok akıllıdır.
Bunu göreceğiz. Ana, evin önünde birisi var la. Şşş, sessiz olun. Ana, Sonic'in orada ne işi var ki?
Bu ev aslında normal bir eve benziyor arkadaşım. Hiç de göründüğü kadar korkutucu bir şey değil gibi. Ama burnuma çok çok pis pis kötü kötü kokular geliyor. Neden bunu iki kez dedim biliyor musunuz? Çünkü buradaki Lysok Sekolah iki kere denmeyen şeyleri algılayıp tespit edebiliyor. Lysok Sekolah! Bu muydu lan korkutucu evin? Neredesin ha, neredesin? Ben Sonic'im. Karşıma çıkamayacak kadar korkak mısın yoksa ha?
Ben de evi turlarım seni bulmak için. Nerede lan bu, nerede? En üst katta mı ki acaba? Allah Allah, bu balkonda da değil.
Sen benim evimde saygısızlık mı yapıyorsun ha? Sonic!
Aa, aa, bu gerçekten de çok korkutucuymuş. Söylediğim sözlerden dolayı çok özür dilerim. Lan Sekula, uzak dur lan benden. Ana, silah tutukluluk yaptı la.
Sen benimsin, tıpkı diğerleri gibi.
Aa!
Anne kaç saat oldu? Hala Sonic'ten bir ses yok. Acaba birimiz gidip baksa mı? Tamam, siz burada kalın. Ben Sonic'e bakıp geleceğim. Anne, evde çok korkutucu. Ben şimdi bu eve nasıl gireceğim la? Baba biz buradayız, bir şey olursa bağır. <laughs> Ben bağırana kadar ah! Belki de çoktan başıma bir iş gelir. Laisoxekola, burada mısın? Amacım zarar ziyan vermek değil. Amacım seni evcilleştirmek. Aa! Laisoxekola!
Zombi baba, koleksiyonuma güzel bir örnek olacaksın.
Gelme, git, gelme. Aa, geliyor valla. Bırak beni, peşimi bırak.
Yok öyle ama. Sen benim evime geldin.
Geber la geber. Sonic'e ne yaptın la, ne yaptın ona?
Görürsün şimdi.
Aa! Vah başımıza gelenler.
Zombi baba, sen niye buradasın ki oğlum?
Sen niye buradaysan ben de o yüzden buradayım la.
Kapatın çenenizi. Başkaları var mı?
Çıkar bizi burada. Benim çoluğum çocuğum var. Bizden başka kimse yok Laisoxekola. Her ne yapacaksan yap şimdi.
Öyle tadı çıkmaz. Yavaş yavaş. Dilim dilim. Zombi baba çok geç kaldı. İçeri girip bakmalıyız.
Ben sağdan gideceğim, sen de soldan.
Zombi baba, zombi baba, neredesin? Ses ver. Hı, buradaki kapı açılmış. Dışarı mı çıktılar yoksa? Dışarıda olsalardı şimdiye görürdük. Belli ki değiller. Küçük zombi, buraya gel. Burada bir merdiven var.
Aynı anda inelim.
Silahını eline al. Aşağıda kiminle yüzleşeceğimizi bilmiyoruz. Ha? Lion Sekola! Köylüler! Zombi Baba! Sonic!
Anomali otobüsü sakın onu öldürme.
Nasıl öldürmeyeyim be? Görmüyor musun? Bu seni öldürmeye çalışıyordu ama.
Beni asla evcilleştiremezsiniz.
Onu hala evcilleştirebilirim. Hayır.
Onu asla evcilleştiremezdin zombi baba. Onu yıllardır tanırım. Çok yabaniydi. Hadi küçük zombi, çözelim onları.
Seni o kadar uyarmıştım anomali siyah otobüsü. Gitti işte anomali İtalyan brainrotlarından birisi. Oo, of. Lion Sekolada evcilleştirebilseydik neler olurdu neler. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi sıradaki anomali İtalyan brainrotlarını bulmalıyız.
Sonic, bir daha da böyle korkunç evlere girme, tamam mı?
Yıllardır merak ediyordum, ne yapayım? Neyse, biz gidiyoruz şimdi, sen de evine git. Gelin çocuklar.
Anpali Babel buralarda bir yerdeydi.
Şu yanın ağacın orada olmasın. Ee, Ampali Babel, sesimi duyuyor mu la?
<laughs>
Ee, ne oldu sana, niye ağlıyorsun?
Çikolatam, o King Kong çikolatamı çaldı.
Sana yardım edeceğim Ampali Babel. Üzülme, o gözyaşlarını dökme. Nerede bulurum o King Kong'u?
İleriye gitti, ormanın içine.
Beni takip edin anomali otobüsü, Paris'te Patapim. O King Kong'dan çikolatayı yer alamazsak Ampali Babel'i evcilleştiremeyiz.
Ay ay, duymadın mı? King Kong'dan bahsediyor. Ona gücümüz yetmez.
Denemekten başka şansımız yok.
Bu çikolata çok leziz. He, siz de nereden çıktınız?
King Kong, hemen o elindeki çikolatayı ver. Yoksa bak biz karışmayız ha. Bir sürü muz kasalarım var. Bula bula çikolatayı mı buldun la?
Ee, bu çikolata benim, vermem. Kanka bu böyle olmayacak. Fantamı kullanmakta başka çarem yok. Fanta! Aa, beni bu Fanta'nın içinden çıkart.
Bir daha da sen de küçüklerin çikolatasını çalma, tamam mı la King Kong? Boyundan utan la.
Hadi kankalar, bu Fanta hapsi onu fazla tutamayacaktır.
Çabuk Ampali Babel'e yetişelim, daha fazla ağlamasın.
<laughs>
<laughs> Ağlama artık, al çikolatan.
He, bu benim çikolatam ama nasıl olur bu?
Sana söylememiş miydim biz o King Kong'lardan alırız diye? Şimdi evcilleştin mi?
Evet, artık kendimi evcil hissediyorum.
O zaman bize katıl. Ve diğer anomalileri bulalım. Anpali Babel, umarım dediğinde haklısındır. Karker Kuru burada bulabiliriz.
Ama onu eğitemeyiz çünkü eğitime aç birisi o.
Biz de zaten yabani olduğu için evcilleştirmeye çalışıyoruz ya. Ama önce yukarı çıkmalıyız oğlum. Kazın kaz. Ee, ah, sonunda çıkabildim. De burası çok büyük la. Aha, vallahi gördüm. Karker Kurkur işte orada.
Sakin olun köylüler. Hepinize Luna Park trenimde yer var. Sırayla geçin lütfen.
Ben de istiyorum, ben de.
Ben de, ben de.
Şu karker kurada bakın hele. Benim trenime, benim müşterilerimin parasını alır. Gel lan buraya. Karker Kurkur. Korkunç tuk tuk sahur, sen burada ne yapıyorsun?
Benim müşterilerim, benim trenim. Ver lan paralarımı çabuk.
Burası benim dükkanım lan. Çık git.
Anne ne oluyor orada? Bereste Patabim, dikkatli ol kardeşim.
Kanka, Karker Kur'a yardım etmeliyiz. Çekilin, ben de saldıracağım ona.
Ne oluyor lan? Bir anda bu kadar kişi ne ara geldi? Sıkıştırdık işte. Devam et zombi baba. Siz beni yenemezsiniz. Zombi baba, senin burada ne işin var?
Sana yardım etmeye geldik Karker Kurkur. Sen bizim de arkadaşımızsın sonuçta.
Zaman doysun.
Ampali Babel, bırak çabuk beni.
Sen çok kötü birisin. Öleceksin. Zaman atışı.
Öldü değil mi? Kül oldu. Oh be! O korkunç tuk tuk sahuru bir an olsun yenemeyeceğimizi sandım. Aferin sana Ampali Babel. Karker Kurkur. Dur seni şuradan kurtarayım. Ee, ah.
Zombi baba, sen bana bir iyilik yaptın. Ben de sana hizmet sunacağıma yemin ederim. Artık evcil bir karker kurum.
Bize katılmana sevindim Karker Kur. Arkadaşlar bugün Anomali İtalyan brainrotları evcilleştirdik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yanı sağında ve sonunda videolar çıktı.
Tıkla tıkla sağ sola çıkan videolara tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal.
Bye bye.